İndeks fuarı organizasyonu olarak da yani daha iyisi olamaz. Ee, şimdi insanlar da bir yurt dışı fuarına çıktığı zaman yani geriye böyle buraya satıp dönecek gibi bir düşünce oluyor ama tabii bu iş öyle değildir. Bu sürekli aynı yere e, taarruz yapmak gibi söyleyip sürekli gelmek gerekiyor. Yani bir e, bir mahallenin çocuğu gibi düşünüyor. Biz artık bu mahallenin çocuğuyuz ve herkes, gelen ziyaretçiler de hepsi burada bizi tanımak zorunda. E, Bu önümüzdeki günlerde tabii ciddi kontaklarımız oldu, ciddi görüşmelerimiz oldu. Tabii bundan sonraki süreçte tabii ki bu belli olacak. Ama e, bir sıfırdan her zaman büyüktür. İlla ki herkeste bir şeyler olmuştur. İlla ki e, tabii hep hiç hayal ettiğimiz olmaz. Çünkü hayallerimiz yüksek olduğu için. E, ama kesinlikle ve kesinlikle e, indeks fuarına ve bölgedeki bu potansiyeli e, yakalayabilmek için kesinlikle indeks fuarında olmak zorundayız. Kendi ülkemizin üretim kapasitesi olarak biz İtalyanlardan çok daha kuvvetliyiz. E, üretim olarak. Sadece biz birazcık daha, birazcık değil bayağı bir tasarıma önem vermek gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, biz üretim personeli çalıştırdığımız kadar İtalyanlar tasarım personeli çalıştırıyorlar. Ama biz halen daha o moda giremedik. Ee, tabii biz onu biraz erken yakaladık. Yani bizim piyasadan erken yakaladık. Türkiye için çok geç. Ee, biz de artık bundan sonra hani rakibimiz İtalyanlar mı küçümsemiyorum kesinlikle. Ee, ama ben e, firmam olarak ben İtalyanlardan daha iyi ürün yapacağımı da iddia ediyorum. Çünkü biz burada e, merkez ofisi kurmak zorundayız. Çünkü bölge bunu istiyor biraz. E, buradaki gelen e, misafirler de biraz bunu istiyorlar. E, merkez ofisi gibi bir showroom niyetimiz var. İnşallah önümüzdeki senede bunu bitirmiş oluruz. E, ülkemizde de e, bir katma değerimiz olsun istiyoruz. Expotim olarak ben bütün e, arkadaşlarımdan, çalışanlardan, en küçüğünden en büyüğüne kadar ben herkesten mutluyum. Herkes çok özverili, çok e, ilgililer.